Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğer ki hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız yapmanız gereken beş tane tüyodan bahsedeceğim. O zaman hemen başlayalım. bir. Ajanda tutmak. Aslında illaki ajanda tutmak zorunda değilsiniz. O günde yapacaklarınızı, o haftada ya da o ayda yapacaklarınızı yazmanız bile kalıcılığını arttıracak bir şeydir. Ama bir kağıt parçasına yazmaktansa ajanda almak veya yapmak daha iyi bir fikir. Çünkü daha kalıcı oluyor. üç yüz altmış beş gününüzü planlayabiliyorsunuz ajandada. Hayatınızda bir kere ajanda tutsanız işlerinizin ne kadar daha kolay hallolduğunu, ne kadar daha çabuk her şeye yetişebildiğinizi göreceksiniz. Ama eğer ki ajanda tutmak hiçbir işe yaramaz, tutayım ama hiçbir işe yaramaz derseniz o zaman da işe yaramaz çünkü inanmıyorsunuz. Bu işin bir yarısı da inanmak aslında. Hani günümü güzel geçireceğim, verimli geçireceğim deyip ajandaya da yapmak istediklerinizi, verimli geçirmek için yapmak istediklerinizi yazarsanız o zaman gününüz verimli olur. Ben de eskiden ajanda kullanan bir insan değildim ama daha sonrasında kendi ajandamı yaptım ve gerçekten çok iyi geldi. İzlediğiniz dizi filmleri bile oraya yazabilirsiniz. Ve bu arada ajandalar hakkında hiç durmadan konuşabilirim. Çünkü ajandalar hakkında biraz bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum ve bütün bilgilerimi insanlara saçmak için uğraşıyorum. Sürekli bir arkadaşımı karşıma oturtup ya da kuzenimi karşıma oturtup konuşabilirim. Ama eğer ki ajandalar hakkında bir video çekmemi isterseniz, çünkü çok engin bilgilere sahip olduğum için aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Konumuza dönecek olursak eğer ki benden size tavsiye, tüyo, artık ne derseniz adına ajanda tutmayı kesinlikle deneyin. Onun keyfine vardığınızda gerçekten bir daha ajanda tutmayı bırakacağınızı çok düşünmüyorum. İkinci tüyomuz erken kalk. Aslında ajanda tutmak, erken kalkmak ve daha sonrasında sayacağım üç şey daha. Bunlar çok basit şeyler. Aslında bunları hepimiz biliyoruz. Bilmiyor muyuz? Tabii ki de biliyoruz ama hiçbirimiz uygulamıyoruz. O yüzden belki uygulamanıza yardımcı olur diye ben size tekrardan bunları hatırlatmak istiyorum. Ben on ikide kalktığımda veya daha geç kalktığımda gün bitmiş gibi geliyor ve hiçbir şey yapasım da gelmiyor açıkçası söylemek gerekirse. Gücüm kalmıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden üç haftaya yakın bir süredir dokuzda kalkmayı deniyorum ve gerçekten ilk başta çok zorlanıyordum çünkü çok geç yatan, çok geç kalkan bir insandım. Ama daha sonrasında dokuzda kalkma düzenim oturdukça akşamları yatma saatim de düzeliyor. Yani ikisi de birbirini oranlıyor aslında. Gerçekten erken kalktığınız zaman gününüz daha verimli geçiyor. Çünkü akşama kadar çok vakit var. Yapabileceğiniz çok şey var. Yani yaz tatilindeyiz diye sürekli bilgisayara, telefona bakmak zorunda değiliz. Daha verimli şeyler de yapabiliriz. O yüzden kesinlikle bir hafta ya da iki hafta erken kalkmayı deneyin. Üçüncü tüyo. Telefondan uzak durmak. Aslında bu sadece telefon değil. Bilgisayar, tablet veya televizyon da olabilir. E, hangisini daha çok kullanıyorsanız, ben daha çok telefonu kullandığım için telefon demek istedim buraya. Mesela sabah kalktığınızda ilk işiniz o telefona bakmak olmasın. Instagram'a girip insanlar ne paylaşmış, ne story atmış diye bakmak olmasın. Kalkınca yapabileceğiniz bir sürü şey var. İlk yapmanız gereken telefona bakmak değil. Bu bir görev değil, bu bir sorumluluk değil. Boş bir aktivite.
Aktivite bile değil. Boş bir araç. Ve ikinci tüyoya bağlı olarak sabah erken kalktığınızda mesela telefona bakmayın. Mesela çok erken kalkarsanız sokağı izleyin. Çünkü sokak o saatte büyük ihtimalle sessizdir. Yaz tatili olduğu için çoğu kişi kalkmaz. Ya da spor yapın. Yatağınızı toplayın. Odanızı toplayın. Başka bir sürü şey yapabilirsiniz. Ama o telefona kalktığınızda bir, bir buçuk saat bakmayın. Gün içinde de bakmayın. Telefondan uzak durmak kadar iyi bir şey yok yani. Ama o iki saat Instagram vakti o kadar boş bir vakit ki yani hiçbir işe yaramayan bir vakit. O yüzden sadece sabah için konuşmuyorum ama özellikle sabahları lütfen telefona bakmayın. Dördüncü tüyo, ertelememek. Bana göre erteleme hastalığı domino taşlarının birbirine çarpıp düşmesine benziyor. Neden? Mesela bir örnek vermem gerekirse masanızı toplamadınız, ertelediniz. Daha sonrasında ders çalışmanız gerekiyor. Ama masayı toplamayı ertelediğiniz için ders çalışmayı da erteliyorsunuz. Çünkü masa dağınık ve orada çalışamazsınız. Yani aynen domino taşları gibi. Masanızı toplamayı ertelediniz, bir domino taşı düştü. Ders çalışmayı ertelediniz, o da başka bir şeye çarpıp düştü. Her şey birbirine etkiliyor. Peki ertelemeyi nasıl engelleriz? Her şeyi bir zorunluluk olarak görmeyin. Yaptığınız şeylerden keyif almaya çalışın. Evet, belki odanızı toplamak çok sıkıcı ve onu nasıl keyif alabilirim ondan ki çok sıkıcı bir aktivite diye düşünürseniz keyif alamazsınız tabii ki. Ama mesela odanızı toplarken müzik açarsanız keyif alacağınız bir aktiviteye dönüşür. Çünkü müzik dinlemek sizin keyif alacağınız bir aktivite. Keyif alacağınız bir aktivite ile daha zorunluluk gibi olan bir aktiviteyi birleştiriyorsunuz. Ama o sırada keyif de almış oluyorsunuz. Ya da mesela ben ders çalışmayı seven bir öğrenci değilim. Ders çalışırken özet çıkardığımda derse odaklanmamı sağlıyor ve eğlenmemi sağlıyor o özetlerle haşır neşir olduğumda. Bu tarz size göre zorunluluk olan bir şeyi daha iyi bir şeye dönüştürdüğünüzde o zaman zorunluluk değil de keyif aldığınız bir şey olarak kalıyor. Bu şekilde de erteleme hastalığının biraz daha önüne geçmiş oluyoruz aslında. Beşinci ve son tüyomuz kendinize bazı alışkanlıklar kazanmak. Kalktığınızda veyahut gün içinde her gün kendinize alıştırdığınız alışkanlıklarınız olsun. Bunlar sizin karakteristik özelliklerinizi tamamlayan alışkanlıklar olsun. Bunları yapmadan yaşayamam olayına dönsün hatta. Mesela benim sabah kalktığımda telefona bakmamak veya limonlu su içmek ya da gün içinde minimum on dakika spora ayırmak, en az yirmi sayfa kitap okumak gibi bu tarz alışkanlıklar aslında iyi bir şeye de vesile oluyor. Mesela bir gün kitap okuyasım gelmediğinde bile olsun yine de en az bir yirmi sayfa okuyayım dediğiniz zaman bu şekilde düzen bozulmamış oluyor ve aslında kitap okuyamama durumunun önüne geçmiş oluyorsunuz. Ya da spor yapmak. Ben şu an sadece kendimden örnek verdim. Kendime göre ayarladım bunları. Ama siz daha farklı şeyler yapabilirsiniz tabii ki de. Benden de esinlenebilirsiniz tabii ki de.
Ama kendinize alışkanlık oluşturun. Bu sizin daha iyi hissetmenizi ve videomuzun konusu olan hayatınızı daha verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Evet, videomun sonuna geldik. Ben e, videonun başlığını daha genel tuttum. Hayatımızı nasıl verimli geçiririz diye tuttum ama bu sadece hayat değil yani. Gün, hafta, ay, her türlü şey olabilir. Yeter ki sadece gününüzü verimli geçirmeye odaklanın. Ve size verdiğim bu beş tüyoyu da yaptığımda aslında gün içinde çok verimli geçiyor günlerim. Çünkü bunlar verimli şeyler. Ama ilk başta yani bu beş tüyoyu falan salın, bırakın. Bunlardan en önemlisi inanmak. Hani gününüzü verimli geçireceğinize inanmanız gerekiyor. Yoksa bunları yapmanız hiçbir işe yaramaz. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer ki videonun ikinci partını isterseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Başka çekmemi istediğiniz video türleri de varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum zaten. O zaman görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.